Arkadaşlar arkadaşlar bugünkü videomuzda sizinle beraber çanta tanıtımını yapacağız ve şurada iki aracım var. İki aracı tanıtayım. Biri Mercedes, biri Bugatti. Arkasını da göstererek aynen. Arkası öyle. Yanında Emir kardeşim var. Benim elim burada. Arkadaşlar ben on dört T L'ye bu çantayı elde ettim. Çevir kardeşim. Evet şimdi arkadaşlar biz bunu Emir'le kaç paraya aldık bu boyayı? Gri boyayı.
On.
on T L'ye aldık. Mavi ile kırmızısı da vardı ama bunun orijinal rengi de esası yeşildir. Evet şurasını sarı boya attık. Şurada yüreğinin götürdüğü yere git yazısı. Burada hmm, bisikletçiden alınmış işte aslan. Ondan sonra şöyle tutamağı. Bu arada Eren'in Gör kanalından çaldım bu içeriği. Ya abim kanalından size bir bok olmaz diye düşünüyorum. Asfalt. Kardeş bir getirsene. Şurada da arkadaşlar asfalt ağları ve şeytanın elçisi kızları. Bunlar hep şey yazısı. Adına kamyoncu. Yandan çaktı ve içini açtığımızda aç. Bir adet telefon tutamağı var. Bunu Orhan dayım verdi. Şu arabanın sahibi. Sonra bir tane arkadaşlar elli kuruş bulduk. Şöyle arkadaşlar bu arabacının torpidosuna koyuyorsunuz. Kaydırmıyor. Bu ondan. Bir tane arkadaşlar eski telefon var. Eski telefon var bir tane. Bir tane içinden bıçak çıkıyor gördüğünüz gibi. Sonra yazılar çıkıyor bu şekilde. Tek rakibim Türk Hava Yolları. Sana hayranım. Sana hasta, hastayım sana. Sana hayranım. İşte yazılar çıkıyor. Sonra arkadaşlar aynen şöyle bir ehliyet şeyi. Gerizekalı orasında göster de bok yiyelim. Sonra arkadaş oğlum ver şunu, karıştırma ikide bir. Evet arkadaşlar sonra şunlar. Şöyle bir kokumuz arkadaşlar. Koku. Aynen güzel kokuyor. Sonra arkadaşlar şurada bir terlik var. Şurada vida da buradaydı. Pedal şeyi, araba lastikleri. Şurada siboplar. Ay getir onu göster. Pabuç. Fren pabucu. Aynen terlikleri de bir göstererek. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Şimdi ben bu çantayı bir top. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çantamız bu şekilde. İçini toparladım şimdi. Bu şekilde. Evet arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. İzlemede kalın.